Buyurun komiserim.
Sağ ol. Gel. Ne oldu? Var mı bir haber?
Maalesef komiserim.
Aferin. Çok iyi gidiyoruz. Adam elini kolunu sallaya sallaya kaçtı hastaneden. Göz göre göre. Allah kahretsin.
Hastane personelinin ifadelerine bakacak mısınız?
Ver. Olay basına yansımayacak.
Tamam efendim.
Halil Tuğlu'nun ve ailesinin de haberi olmayacak kesinlikle.
Baş üstüne. Onlar da tehlikeye karşı izlemeye alındı.
İyi. Emine Değirmen de hapishaneye nakledilirken gerekli önlemler alınsın.
Alındı efendim. Mustafa Genç'in darp ettiği hasta bakıcı hala burada. Görüşmek isterseniz.
Bir konuşalım bakalım.
Dikkat! Polis memuru Uğur Taşçı'dan bu sabah üç yirmi itibariyle haber alınamamaktadır.
Baksana. Ver bakayım bir tane daha.
Buyurun.
Sağ ol. Televizyon yok mu, haberlere bakalım.
Var içeride de bozuk amirim be, çalışmıyor.
Ne duruyor o zaman? Süs diye mi tutuyorsunuz? Tövbe tövbe.
Okuyacak mısınız memur bey? Buyurun.
Şöyle bir bakayım. Hmm. Sağ ol.
Kalsın isterseniz.
Ha. Ne yapıyor ki çay?
Bir lira.
Al bakayım. Al şuradan.
Bozuk yok muydu?
Yok.
İkramımız olsun amirim.
Sen memura rüşvet mi teklif ediyorsun lan? Ha? Ne demek ikramım olsun?
Yanlış anladınız amirim.
Senin ikramına ihtiyacım mı var benim be?
Ya bozuk yok diye.
Bozdur gel. Benim asabımı bozma. Astırırım kapıya mührü, görürsün ha. Hadi.
İşte biz bunun için adam olmuyoruz. Rüşvet kanımıza işlemiş, kanımıza.
Allah Allah.
Hadi oturalım, çok acıktın sen de.
Ya evet, hem de nasıl acıktım. Anne! Anne!
Hastanedeyiz. Evet. Bir terslik yok. İzlemedeyiz. Şimdi değil, arayacağım.
Buyurun.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Hadi buyurun anneciğim.
Geç.
Hadi.
Sizi izlemeye doyamıyorum.
Hadi ama karnını doyur.
Tamam.
Müşterilere bakmadık.
Aldım ben siparişlerini. Halil.
Hı.
Yardım eder misin bana?
Ne istiyorlar ben vereyim.
Yok yok, otur sen.
Dur ben bir bakayım şuna. <laughs> Acemi işte. Ne oldu?
Şunlar var ya, müşteri değiller galiba. Geldiklerinde bir şey hazır değildi, bekleriz dediler. Gözleri de hep üzerimizde. Tuhaf tuhaf bakıyorlar etrafa. Adam da demin telefonda birine izliyoruz diyordu.
Allah Allah.
Beni görünce hemen kapattı. Kim bunlar, huylandım ben.
Dur bakalım, anlarız şimdi. Sen masaya git. Bizimkilere de bir şey çaktırma.
Tamam.
Affedersiniz. Hanımefendi siparişinizi tam anlayamamış.
Poğaça istedik, peynirli.
Evet, bir de peynirli dereotlu var. Daha başka çeşitlerimiz de var. Buyurun isterseniz içeride bakalım. Başka şeyler de seçeceksiniz. Eminim.
Bakayım.
Halil de ninem gibi illa her şeyden tattıracak.
Bunlar mı? Hı.
Bak. Gel. Kimsin sen? Kimsin?
Polisim ben, bırak.
Göster.
Görevdeyim.
Hayırdır, bizi mi izliyorsunuz?
Komiser Ömer'in talimatı var. Sizin güvenliğiniz için. Her şey yolunda. Hallettim.
Alo.
Komiserim günaydın.
Günaydın Halil.
E pastanede polis var. Ne oluyor ya? Niye izleniyoruz hala?
Bir şey olduğu yok. Tedbir aldık sadece.
Hayırdır, ne için?
Sizi tedirgin etmemek için söylemedim. Lale'nin olayıyla ilgili. Yani dışarıda hala onunla ilgilenenler olabilir, o yüzden.
Adamların hepsi yakalanmadı mı?
Tedbirden aldık. Sana ne zararı var? Bak lütfen bunu kimseyle paylaşma. İnsanları huzursuz etmek istemiyoruz.
Tamam, merak etmeyin. Tamam, iyi çalışmalar.
Sağ ol.